Şimdi Everest marka kasamızı komple fanları dahi olmak üzere demonte halde montajlayıp üzerine AMD AM D4 anakartımızı MSI B450M model anakartımızı artı GTX 1650 Ti 4 GB Asus marka ekran kartımızı, Hikvision 16 GB 3200 MHz RAM'imizi artı 600 Watt Strike 600 Watt 80 Plus Power Supply'mizi, Ryzen 5 1600X işlemcimizi zaten anakarta taktık. Bunların montajını gerçekleştireceğiz. Artı olarak 256 GB M2 SSD montajını yapacağız. İyi seyirler. İlk önce ön fanlarımızın montajıyla başlıyoruz.
Şimdi bu gibi durumlarda böyle kasalara hemen power'ını da eklemek gerekiyor. Yan kapağı takmadan önce power supply'sini de alıyoruz. Strike X 600 Watt 80 Plus X Strike power supply'miz Aerocool'un bir power supply'si. Yani kaliteli bir ürün. Power supply'nin havalandırma kısmı alt tarafa gelecek şekilde montajlıyorum. Evet. Power supply'mizi de montajladık. Ve anakartımızı takacağız. Anakartımızı takmadan önce hemen anakartın üst tarafında bulunan fanımızı montajlayacağız. Bunun kablosunu hemen şu kısımdan geçireceğiz. Kablo kısmı arka tarafa denk gelecek. Şimdi bu öndeki fanlarımızı burada birbirlerine bağlayacağız. İç aktivasyon için. Bunu da buraya bağlıyoruz. Ve bunu da buna bağlıyoruz. Evet, bu şekilde. Şimdi burada bir tane tabii ekran kartımızın, anakartımızın hangisi? Ha, bu ekran kartı için, bu anakart için besleme. Bunu buradan yukarıdan anakarta takacağız. Bu içeriden tam olan şu kısımdan ayarlanacak.
Daha sonra ekran kartımız için aynı şekilde alt taraftan bu kablomuz gidecek. Buradaki fanlarımız için buradan bir güç çıkışı alacağız. Bu güç çıkışımız fanlarımızı besleyecek. Güç çıkışımızı aldık. Ekran hard diskimiz için buradan bir güç çıkışı alacağız. Ya da bakalım şu kablo daha mı çok? Evet, bu kablomuzdan bir güç çıkışı alacağız. Hard diski takabiliriz, takmayabiliriz. Biz hard disk takmayacağız. M2 SSD kullanacağız ama biz şuradan bir çıkış alalım takmak isteyenler için. Almış olalım. Evet. Bu boş takarak çıkan bir kablomuz. Bu kablolarımızı da fazla uğraştırmayalım. Şu araya koyuyoruz. Burada fanımıza da değmemesi için. Şimdi buradaki işlemimiz tamam. Bunun arka kapağını kapatalım. Çevirdiğimiz zaman yaptığımız işlemler düşmesin diye. Evet, arka kapağımız takıldı. Bunun burada vidalar olacak. Şimdilik takalım. Sökmemiz gerekirse sökeriz. Anakartımızı bir takalım. Koruyucu ön Everest logolu parçasını takıyoruz. Tamam. Tak tak. Tamamlandı. Şimdi anakartımızı takacağız. Anakartımızın aynasını tabii ilk önce takmamız gerekiyor. Anakartımızın aynası. Anakartımızın hizası şu yönde geldiği için aynayı bu yönde takmamız gerekiyor. İlk önce kasaya evet, aynamızı taktık. Şimdi anakartımızı takıyoruz. Anakartımızın burada besleme kısmını ayırıyoruz. Buradan kablosunu uzun tutalım. Evet, tekrardan beslenmesi gerekiyor çünkü.
Anakartımızın takımını gerçekleştirdik. Şimdi vidalarla sabitleyeceğiz. Bu güç kablosu hemen kolaylıkla önümüze çıktı. Bu güç kablosunu yukarıdan takacağız kartımızın üstüne. Bazen tek power çıkabilir. Onu da taksanız cihazınız açılır. Sıkıntı çıkmaz. Anakartları sökmek için kullandığımız özel tornavidamızı, ince uçlu tornavidamızı kullanıyoruz. Fazla kaba davranmamak gerekiyor o kısma. Anakartınızı kasanıza ne kadar iyi sabitlerseniz o kadar iyi olur. Statik elektriklenmeyi en az indirirsiniz. Topraklaması iyi olur. Bir parçayı takıp çıkartmaya kalktığınız zaman parçanız veya anakartınız zarar görmez. Bu tarz vidaları zorlayarak değil, yuvasına oturduğu zaman takmanız gerekir. Bir de mıknatıslı tornavida kullanmaya özen gösterin. Vidanız anakartın üzerinde kalırsa bayağı bir uğraşırsınız sökmekle, takmakla, çıkartmakla. Evet. Bütün vidalarımız yerlerine oturdu. Şu an hemen 16 GB Hikvision marka RAM'imizi 3200 MHz montajını yapıyoruz. Slotların karşılıklarına tam oturduğuna emin olun. Bunların pinleri hemen hemen birbirine yakın olduğu için dikkatli bir şekilde buradan gözünüzde muayene ederek oturtmaya gayret edin. Çok zorluyorsa bilin ki yanlış oturtuyorsunuz demektir. Dikkatli olun. Anakartımızın power supply'sini PCI girişinde güç beslemesine takıyoruz.
Evet, onu da takmış bulunmaktayız. USB 3.0 soketlerimizi de takıyoruz. Buradan audio girişimizi buluyoruz. Karşılığını buluyoruz. Ne tarafta? Hemen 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 bu tarafta. Bunu da takıyoruz. Burada USB soketimiz var. Bunu da takıyoruz. Pinlerine bakarak kolaylıkla. Alt tarafta dörtlü, üst tarafta altılı. Evet. Kısım. Burada power kısımlarımız. Power, reset, hard diskin LED ışığı, power'ın LED ışığı, reset tuşu vesaire şeklinde. Bu da şu kısımda oluyor. Bunu not üzerine yazmamışlar, not etmemişler. Bunu bir şekilde deneme olarak yapacağız. Maalesef bizi o şekilde itmişler. Şimdi burada yapmadığımız ne kaldı? Ekran kartımızı takacağız. Ekran kartımızın soketlerini bağlayacağız. Ama ekran kartımız bize zorluk çıkartacağı için ilk önce bir power olayımızı çözelim. Buradan güç alalım. Hem diskimiz bağlanmadı. Direkt buradan hem test etmiş olacağız. Şimdi açtık. Basalım, boş. Çünkü bağlı değil. Buradan Power SV. Power SV hangi kısımda olur? Genelde şu kısımda olur. Bakalım ilk atışta bulabilecek miyiz? Bulduk. İlk atışta bulduk. Power LED. Power LED. Power LED hemen onun yanında olması gerekir. Onun için de bakalım, deneme yanılma yapacağız. Çünkü yazı yok anakartın üzerinde. Evet, ışığımız yandı. Evet, ışığımız yandı. HDD LED de hemen onun altında olur muhtemel. HDD LED'imizi de taktık. Reset de power bu SV'nin hemen altında olur. Genelde hep orada bırakılır. Reset tuşumuz. Reset tuşumuzu da vidasını montajladık. Soketini montajladık. Evet. Şurada bir karışıklık oldu. Karşılığını tam takamadım. Heh. Şimdi taktık mı? Şimdi takıldı. Evet. Evet, power tuşumuz yanıyor. Gördüğünüz gibi kapattık. Şimdi M.2 SSD'mizi ve ekran kartımızı takacağız.
Solid disk M2 SSD'mizi takıyoruz. Buraya uygun vidayı vida kutumuzdan bulacağız. Tabii sizde yoktur ama SSD aldığınız zaman yanında gelir muhakkak. Bu uygun olur gibi gözüküyor. Evet, uyumlu oldu. Kapatıyoruz. Şimdi GTX 1650 Ti GDDR6 4 GB ekran kartımızı takıyoruz. Taktık. Burada koruyucu braketi var. Onu da montajlıyoruz. Evet, vidalarımızın montajını gerçekleştirdik. Evet, flash'ımız burada. Bilgisayarımız tamamlandı. Bir görüntü alalım. HDMI'den alalım. Ve tuşumuza basıyoruz. Şöyle orayı göster. Şu an sinyal ne oluyor? Evet. Görüntümüz geliyor. Evet arkadaşlar. İşlem başarıyla gerçekleşti. Ve abone olmayı unutmayınız. İşlemlerimiz başarıyla gerçekleşti. Umarım sizlere yardımcı olabilmişizdir. Gördüğünüz gibi sistemimize daha öncesinden yüklüydü. SSD'mize direkt açışını gerçekleştirdik. Bilgisayarımız bu şekilde. Yan kapağını takacağız. Damperli yan kapağı var. Evet, kameramanımız hem temizlik işlerinden sorumluydu hem de yardımcılık yapıyordu. Bu kapağı temizlememiş. Olsun, bir şey olmaz.
Kovacağım.
Biz temizledik. <laughs> Yardımcı oluyor kendisi. Evet arkadaşlar, vidalarımızı da takıyoruz. Gördüğünüz gibi sistemimiz gayet güzel çalışıyor. Şöyle önden de göstereyim ver istersen.
Bu piksel olayı bizim monitörümüzden kaynaklı maalesef. Değiştireceğiz en yakın tarihte. Şöyle buyurun Enes Bey. Tamamdır.